Birikim Gayrimenkul Ege Meclisi'ni sunar.
Egemenliğin kayıtsız şartsız haklı olduğu Ege Meclisi'nden iyi akşamlar. Sevgili izleyiciler, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü yaklaşıyor. O yüzden genelde de konuklarımız bayanlar oluyor ama bir bayan konuğumuz var. Siyasi bir bayan konuğumuz. Özgün Utku, İzmir CHP İl Kadın Kolları Başkanı. Bugün Sayın Başkan'la kadınların siyasetteki yerini, seçme seçilmeyi, kadına şiddeti, çok yönlü, hep siyaset konuşmayacağız. Kadınların gerek ticarette, gerek siyasette, gerekse ailedeki konumlarını konuşacağız. 8 Mart Kadınlar Günü'ne özel olacak bu program. Sayın Başkan'a sormak istediğiniz soruları gerek telefon numarasıyla gerekse elektronik posta adresimizle bizlere sorabilirsiniz. Biz de sorduğunuz soruları Özgün Utku hanımefendiye, CHP İzmir İl Kadın Kolları Başkanı'na soracağız. Ve buradan da sorularınızın yanıtlarını almaya çalışacağız. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Nasılsınız?
İyiyim. Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ olun. Yoğun bir çalışmaydı.
Çok, çok
Bugün yoğun bir bugün nasıl geçti anlatır mısınız? Çalışmalarınız vardı.
müthiş, müthiş geçti. Bu haftayı mı anlatayım, bugünü mü anlatayım bilemedim şu anda.
Bu hafta uzun olur. Bugünle ilgili bir çalışmalarınız vardı.
Uzun bugün Kadın Kolları Genel Başkanımız Sayın Hilal Dokuzcan buradalardı.
Evet.
Biz Genel Başkanımızla, Kadın Kolları Genel Başkanımızla çok olumlu bir baştan kaynaklı çok olumlu bir başlangıç başlattık ve sinerji aynen devam ediyor.
Hı hı.
Her türlü etkinlik İzmir'den başlıyor bu nedenle. İlk Ankara dışındaki MYK toplantısını İzmir'den yaptılar. Dünya Emekçi Kadınlar Günü 8 Mart etkinliklerini İzmir'den başlattı. 6, 7, 8, 9, 4 gün kutlayacak. İzmir'den başlayarak kutlamaya başladık. Sabah kalktık, kahvaltımızı yaptıktan sonra Çeşme ilçemizi ziyaret ettik. Çeşme Belediye'mizi ziyaret ettik. Urla'ya gittik. Urla'da açtığımız, İzmir İl Kadın Kolları olarak açtığımız İzmirli kadın ressamlarımızın emekçi kadın konulu yaptığı resimlerden bir sergi açtık. O sergiyi gezdik. Urla İlçe Başkanımız, Kadın Kolu İlçe Başkanımız, Anakademi İlçe Başkanımızla birlikte döndük. Balçova'da, Balçova Belediyesi'nin Hilal Dokuzcan Emekçi Kadınlara Sesleniyor etkinliğimizi yaptık.
Genel Başkanımızı uğurladık. Buraya geldim sizinle konuşmaya.
Evet, hoş geldiniz. Evet, ben inanıyorum ki bugün güzel bir sohbet olacak.
Evet.
Bugün kadının siyasetteki, ticaretteki ve şiddetteki yerini konuşacağız.
Evet.
İsterseniz sevgili izleyiciler, Ege Meclisi ekibi İzmir sokaklarına çıktı. Kadına şiddetle ilgili sorular sordu. Gelin birlikte izleyelim, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Kadına şiddete yönelik bir takım önlemler alınıyor devletimiz tarafından. Sizce bunlar yeterli mi?
Ama pek yeterli olduğunu sanmıyorum. Çünkü devletle olmaz bu. Eğitim önemli olan. Hani sen kanunlarla bilmem neyle bunu tamam bir bakıma engelleyebilirsin ama insan içinde olduktan sonra bu kanunlarla da pek olacak gibime gelmiyor. Önemli olan eğitim.
Bence yeterli değil. Çocukları mesela büyüten bayanlar, evi geçimini sağlayan, sonra evin ihtiyaçlarını karşılayan, hatta gidip işte çalışan hep bayanlar yani. Bayanların oldukça büyük bir yük var yani omuzlarında. Daha çok şey yapılması lazım onlara, daha önemli, daha iyi davranılması lazım.
Yani yeterli olsa sürekli artarak bu şiddet devam etmez. Yani demek ki canı gönülden bir tedbir almıyorlar.
Yetersiz.
Ne yapılmalı?
Gerçi Fatma Şahin güzel şimdi işler yapmaya çalışıyor ama yeterli değil yani. Yani biraz daha kadınları korumalılar. Yani kadınlar çok şiddete maruz kalıyorlar.
Bence yetersiz. Adam yol ortasında bıçaklıyor eşini. Yarım saat sonra serbest bırakıyorlar. Yani bu adaletsizlik yani.
Bence bu önlemler hiç yeterli değil. Zaten Dünya Kadınlar Günü demek bence kadına olan şiddetin, kadına olan kötü davranışların tamamen ortadan kaldırılması demek. Eğer bunları başaramıyorsak zaten böyle bir günü kutlamanın da bence bir anlamı yok.
Yeterli olduğunu düşünmüyorum ben de. Yani polis koruması falan çok sınırlı onlar. Kesin çözüm olduğunu düşünmüyorum. Daha kalıcı önlemler alınmalı.
Günlük böyle şeyler geçici şeyler bunlar. İnsanlar önce beyinleri değişmesi gerekir ki insanlar belli bir süre içerisinde eğitimden geçmesi gerekir ki kadına şiddet azalsın, çocuklara şiddet azalsın.
Daha farklı bir yöntemlerde arkadaşlarımızın arkalarında destek çıkarak hükümetimiz tarafından daha farklı değerlendirmeler desteklerini bekliyoruz.
Ümitliyiz, daha iyi olacağına ümitliyiz. Biraz az.
Kadın evde bir birey olduğunu bilincine vardığı zaman evde şiddete maruz kalmaması lazım. Önce kadın kendinin bir birey olduğunu farkında olacak. Ondan sonra şiddetin önüne geçilebilir. Çünkü kadınlar kendisi izin veriyor zaten şiddet olmasına evde.
Yeterli diyemem tam manasıyla yapılıyor da aktif değil. Devlet de pek fazla bunu şey yapmıyor.
Hayır, yeterli değil. Göstermelik oluyor bence. Devlet buna hiç ilgilenmiyor. Yani kadına şiddet olayı en büyük sorunumuz.
Sevgili izleyiciler, İzmir sokaklarında bu şekildeydi. İnsanların düşünceleri. Bir Turan Karaoğlu, insanların beyinlerinin değişmesi gerekiyor, eğitim gerekiyor şeklinde söyledi. Gerçekten öyle. Evet, program başında bu tür şeyle, görüntülerle çıkmadık tabii ki. Bugün de Kemalpaşa'da çok üzücü bir olay oldu. Ondan sonrasında da intihar etti eski eşini yaraladıktan sonra ve değişik yerlerde de birçok olaylar oldu. Kadına şiddetin olmaması gerekiyor. Bunu da eğitimle ve siyasetle çözüleceğine inanıyoruz. İnsanların beyninin değişmesi gerekiyor dedi Turan Karaoğlu ve öyle de olması gerekiyor. Evet Sayın Başkan, kadına şiddetin önlenebilmesi için bir takım çalışmalar yapılıyor.
Evet.
Sizce yeterli mi? Veya izleyiciler söyleşi yaptıklarımızla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Şimdi öncelikle bu fikrini dile getiren tüm hemşehrilerimizin fikirlerine aynen katılıyorum. Çok doğru söylediler.
Hı hı.
Hatta bazılarında birçok eklenebilecek husus da var. Son 10 yıl içinde kadına yönelik şiddet %1400 arttı. Çok ciddi şekilde arttı.
Hı hı.
Bu ya inanılmayacak bir veri. Yani 2013 yılında bunu konuşuyor olunması bile çok yakışıksız bir durum. Yani başka bir şey bulamıyorum söyleyecek. Son derece yakışıksız bir durum. Ben bu kadına yönelik şiddeti arkadaşlarıma aynen katılıyorum ama başka bir şeylerle de tarif etmek istiyorum.
Buyurun.
Özellikle bu Ömer Bey'in kadının birey olduğunun bilincine varması gerekir şeyin üstüne birkaç şey, söylemin üstüne birkaç ekleme yapabilirim belki de. Şöyle ki başka şeylerle tanımlayacağım izninizle. Bunların dışında şeylerle tanımlayacağım.
Buyurun, buyurun. Buyurun. Buyurun.
Bizim geçenlerde ilk kadın kollarımızın danışma kurulu toplantımız vardı. Danışma kurulu toplantımızda da Karabağlar İlçe Kadın Kolumuz Başkanımız bize bir olay anlattı. Bir gerçek hikaye, yaşadığı bir hikayeyi anlattı. Bence kadına yönelik şiddet böyle bir şey diye anlatmak istiyorum size. Bir ayakkabı almaya gitmiş dükkana. 2013 yılında İzmir'in Karabağlar ilçesinde oluyor bu olay.
Hı hı.
İzmir'in göbeğinde bir yeri anlatıyorum şu anda ben size. Bir erkek 3 tek ayakkabı almış ayakkabıcıdan, bir kapora bırakarak. Demiş ki abi ben bu ayakkabıları götüreceğim. Evde hanıma deneteceğim. Hangisi ayağına olursa onun öbür tekini alıp öbür ikisini getireceğim demiş. İşte kadına yönelik şiddet böyle bir şey. Tam böyle bir şey. Yani bunların hepsi var ama başka bir şeyler var. Kadına yönelik şiddet başka bir şey.
Bir söyleşide de şu söylendi.
Yani
Önce kadının kendi yerini bilmesi gerekiyor.
o birey olmakla ilgili söylüyorum ben bunu.
Evet, evet, evet.
Kadın Kadın bir bireydir. Fakat kadının birey olarak algılanmadığı bir topluma doğru gidiyoruz maalesef.
Ya kocası orada karısını ayakkabı almaya getirmiyor. Kadın da gelemiyor.
Yani kadın evden çıkıp ayakkabı alma hakkı olduğunu bilmiyor. Yani 2013 yılında İzmir'in göbeğinde yaşayan bir kadın evden ayakkabı almak için eşiyle ya da yalnız başına çıkıp gidemiyor.
Evet.
Çıkıp gidemiyor, ayakkabısını seçemiyor. 3 seçenek götürüyor adam eve. O 3 seçenekten birini seçecek. Yani seçememesi mi felaket, evden çıkamaması mı bir felaket? Yani hangisi daha büyük felaket bilmiyorum. Kadına yönelik şiddet işte tam böyle bir şey bence. Yani bunlardan da feci bir şey şu anda yaşadığımız durum. Bunlardan da kötü bir şey yaşıyoruz. Bu arkadaşlar iyi ki bu kadar derin yaşamıyorlar olayı, iyi ki bu kadar derin anlatmadılar. Ben daha derin anlatıyorum farkındaysanız.
Evet. Evet. Evet.
Kadına yönelik şiddet tam böyle bir şey. Bir kadının evde hapsolması, ayakkabı almaya bile çıkamaması evden.
Özgürlüğünün kısıtlanması.
Burkalar var biliyorsunuz.
Evet. Bir de şiddet var tabii bunun yanında. Gerçi bu alınan tedbirler, işte Sayın Bakan'ın söylemleri, çalışmalar yeterli mi? Mesela korumalar veriliyor. Öyle mi olmalı? İnsanlar eğitilmeli mi? Beyinlerinin değişmesi gerekiyor. Neler yapılmalı size göre?
Bir
Kadın Kolları İl Başkanı olarak.
kere kadınlar 3 çocuk yapsın, 5 çocuk yapsın, doğum kontrolüne ben karışırım. İşte öyle doğum kontrolü olsun, böyle doğum yapsın meselesini bir kapatmamız lazım. Kadının bedeni kendine aittir. Kendine aittir.
Evet.
Bir kere onu bir kapatmamız lazım. Yani biz bu söylemleri geliştirdiğimiz için şiddet bu boyuta artık geçiyor. Önce söylemde değişiklik olması lazım. Çocukları eğitirken demin de anlattım, Genel Başkanımız, Kadın Kolları Genel Başkanımız bir sunum yaptı bize Balçova'da diye. Ondan bir alıntı yapmak istiyorum izninizle.
Buyurun.
Ders kitaplarındaki kadına bakışı gösteren bir süreç anlattı. 1940'larda bir kızla bir erkek çocuk birlikte gölün kenarında ördeklere yem atıyorlar şeklinde anlatılıyor okuma kitabı.
Hı hı.
1950'lerde bir erkek ve bir kız çocuk ördeklere aynı gölün kenarında yem atıyorlar. Önde baba ördek, arkada iki tane yavru ördek, daha arkada, en arkada da anne ördek geliyor şeklinde. İşte kadına bakış oradan oraya gelmiş. El ele birlikte iki çocuğun gölün kenarında yem atarak siz çocuğunuza okuma yazma öğretebilirsiniz. Algıyı oradan başlatabilirsiniz. Ya da algıyı iki erkek çocuk gölün kenarında yem atıyor, kadın yok. Bir kadın bir yerde var, dördüncü sırada var, en arkada.
Baba ördek, çocuk ördekler, anne ördek. Nerede? En geride. Ama aynı böyle en geride diyerek. Yani böyle buradan başlatabilirsiniz. Böyle başlatırsanız toplum o tarafa doğru gidiyor. Öbür taraftan başlatırsanız bu tarafa doğru gidiyor toplum. Yani siz nasıl tarif ederseniz, çocuğunuzu nasıl yetiştirirseniz o tarafa doğru gidiyor.
Evet, bu eğitimle olan şeyler.
Tabii ki.
Evet. Sayın Başkanım, kadınların iş hayatındaki önemiyle ilgili sevgili izleyiciler, Ege Meclisi ekibi bununla ilgili de röportaj yaptı. Gelin birlikte izleyelim, kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Kadınların sosyal hayata ve iş hayatına kazandırılması için de bir takım çalışmalar yapılıyor. Sizce bunlar yeterli mi?
Hiçbir şey hiçbir zaman yeterli değildir. Her zaman daha iyisi olması için çalışılmalıdır.
Yeterli değil. Mecliste bile bakın kaç tane bayan var yani. Daha fazla olması gerekiyor. Hem bayanlar daha iyi yapıyor, işini daha titiz yapıyor, daha içten yapıyor, daha fedakar yapıyor işlerini.
Yani çalışmaların yeterli kaldığını kesinlikle söylemem ama kesinlikle iş hayatına kadınlarımızın entegre olması lazım. Çünkü temelde bu şiddetin en temel sorunu bence ekonomik yetersizliktir. Yani bakıyoruz, gözlemlediğim kadarıyla ekonomik yetersizliği olan kadınlar daha çok şiddete maruz kalıyor.
Yetersiz. Yetersiz. Yani daha da artırılmalı, iş olanakları arttırılmalı. Bak sen ne güzel çalışıyorsun maşallah.
Aslında dünya kadınların üzerine dönüyor bence. Onların dediği geçerli. Ben mesela örneğin evde eşimin dediklerini dinlediğim zaman daha başarılı olduğumu hissediyorum.
Zannetmiyorum. Çünkü iş mi kaldı Türkiye'de? Şu şartlar altında iş mi var ki kadına iş bulunsun?
Mümkün olduğunca bizim isteklerimizin tarzında çok fazla bir yeterli ortamı yok. Ama daha farklı, daha bir faktörlerde yer almaları bizler için daha mümkün, daha başarılılıklarını göstermiş olacak.
Türkiye'de iş kadınlarını gerçekten ben başarılı buluyorum. Çünkü şöyle, yani işlerine kendilerini çok iyi verebiliyorlar. Hırslılar bu konuda. Yani yeteri kadar aktif olmasalar da bence iş kadını olarak çok başarılı kadınlar var. Yani şöyle söyleyeyim, Türkiye'nin 4. zengini bile biliyorsunuz bayan yani. Bu nedenle iş konusunda bir sıkıntıları olduğunu zannetmiyorum. Tabii sektöre göre bazı sıkıntılarla karşılaşıyor olabilirler yani.
Valla önce bir araştırma yapılsın, aile durumu, her şeyi. Çok önemli bu konu. Ondan sonra öncelik tanınsın. Çalışmaları iyidir. Ayaklarının üstünde durması. Aynı zamanda da eve katkısı. O bakımdan, her bakımdan iyidir.
Kadınlar hayatımız boyunca fazla yer almaları lazım. Ama maalesef bu ülkemizde geçerli değil. İnşallah geçerli olur.
Bu konuda da gene hem iktidarın hem de muhalefetin, muhalefet partilerinin de bu işe iyi eğilmeleri lazım.
Daha çok çalışmalı, daha çok, çünkü bir ülkenin geleceği kadınların elindedir. Her zaman böyledir yani.
Evet sevgili izleyiciler, kadınların iş hayatındaki önemini sordu muhabirimiz ve kişiler de yorum yaptı. Neler söyleyeceksiniz başkanım? Kadınların iş hayatındaki daha fazla yer alması gerekiyor. Bunun için neler yapmak gerekiyor? Kadınlara ayrı bir cesaret mi vermek gerekiyor? Bazı söyleşilerde de işte röportajda da aslında kadınlar evde hep sözü dinlenen kadınlardır. İşte karımın sözünü dinlediğim zaman ben hep başarılı olmuşumdur deniliyor.
Evet.
Sadece sözlerini dinlenilmesi mi gerekiyor yoksa öne çıkmaları mı gerekiyor?
Tabii Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Kadın Kolları Başkanı'na sorunca öyle çıkmaları gerekiyor diyeceğim haliyle. <laughs> Öyle dediğimiz için bu görevlerdeyiz.
Evet.
Mutlaka öne çıkmaları gerekiyor. Fakat şimdi bu kadınlara
Bu yani sadece söylem mi oluyor? Yani icraatta oluyor mu yani?
evet olmuyor.
Olmuyor değil mi?
Olmuyor. Şimdi şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi kadınlar çalışsın diyoruz. Fakat kadının çalışmasına yol açacak, alan açacak vesileleri, fırsatları tanımıyoruz. Örneğin bir kadın çalışacak, çocuğu ne olacak? Şimdi 3 çocuk yaptı kadın. Çalışacak da nasıl olacak bu çocuk evde durmaz? Kreşler var mı çocuklar için? Çocuklar için eğitim, kadın gözünün arkada kalmadan eğitimini devam edebilecek mi? Nasıl çalışsın? Yani bir de iş var mı? Aynen arkadaşımın dediğine katılıyorum. Turan Bey'in dediğine katılıyorum. Arkadaşımın bu kadar net söylemesini de kutlamak istiyorum ayrıca. İş de yok. İş de yok. Devletin temel görevlerinden en başta geleni bence vatandaşın iş sağlamaktır. Yani vatandaşa yardım paketi götürmek diye bir temel görevi yoktur devletin. Devletin temel görevi vatandaşın kendi geçimini sağlayacak şekilde iş alanları, iş olanakları açmaktır. Bunu yapan bir hükümet geldiği zaman bu konular kadınlar için de, erkekler için de, kadın bireyler için de, erkek bireyler için de mutlaka çözülecektir. Bununla ilgili Cumhuriyet Halk Partisi'nin çok güzel çalışmaları var. Bunları da başka bir programda uzun uzun konuşuruz.
Evet.
Tek bu gündemli bir belki bir söyleşimiz olur. Uzun uzun bunlardan bahsederiz.
Ege Meclisi'nde tek gündem olmuyor Sayın Başkan. Çünkü <laughs> evet.
Ama hani özellikle çok ayrıntılı anlatmak isterim.
Evet. Aha.
Fakat geçenlerde bir gazetede bir köşede bir şey okudum. Onu sizinle paylaşmak istiyorum.
Buyurun.
Hatta epey de yazdım yani. Bunu tutucu mu diyeyim artık, daha muhafazakar da demeyeyim de
Neydi yazı?
AKP'ye yakın kanatta duran bir gazete köşesinden bir yazıdır bu. Onu da altını çizmek isterim yani.
Gazete ve isim belirtmeden söylersin.
Belirtmeden söylüyorum o nedenle, fakat hani bunu özellikle belirtmek istiyorum.
Evet. Evet.
Yani AKP'ye çok yakın duran bir yayın organından alıntıdır bu bölüm.
Evet.
Kendisi de AKP'ye çok yakın duran bir kadın gazeteciden alıntıdır. O kadınlar da çünkü artık kadınların kadın oldukları için evde oturmaları gerekmediğine inanmaya başladılar. O kadınlar da kadınların kadın olsalar da ekonomik özgürlüğün olması gerektiğine inanıyorlar. Bu nedenle şöyle bir kısacık bir cümle alıntısı yapmak istiyorum. Kadınlar ağır ve yorucu işlerde çalışırken Müslüman erkekler için sorun olmuyor da meslek sahipleri olduklarında mı? Meslek sahipleri oldukları ve üniversite mezunu olduklarında mı sorun oluyorlar diye arkadaşım bir tek, ben bu cümlesini alayım, uzun bir paragraftır. Bir paragraf açmış ve uzun uzun uzun, belki benim eleştireceğimden çok daha radikal şekilde eleştirmiş.
Evet.
Bir hafta önceki bir gazetedir. Okumak isteyenler bu cümlenin devamını okuyabilirler. Sadece Cumhuriyet Halk Partili kadınlar değil, tüm kadınlar, kadınların çalışması gerektiğine, kadınların ekonomik özgürlüğü, ekonomik bağımsızlığı olması gerektiğine inanıyorlar ve bu hedef üstünde çalışıyorlar. Fakat şunu da ben belirtmek isterim bu konu açılmışken. Cumhuriyet Halk Partisi'nde olmak bir ayrıcalıktır. Bu fikirde olan kadınlarımız varsa onları ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne özellikle davet etmek isterim. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi kadına seçme seçilme hakkını veren partidir. Ve Cumhuriyet Halk Partisi biliyorsunuz cinsiyet kotasını getiren partidir. Bu nedenle kadınlarımız eğer evlerin dışında çalışma olanakları çalışmak istiyorlarsa, kadınların daha aktif olarak iş yaşamına katılmalarını istiyorlarsa bunu parti programlarına yazan, bununla ilgili çalışmaları olan, bununla ilgili hedefleri olan partiye üye olmalarını ve bu yolda sorunların çözümüne çözümün bir parçası olmalarını davet ediyorum. Şu anda ben tüm bizi izleyen sevgili özellikle İzmir'in yiğit kadınlarını ve tabii ki yiğit erkeklerini de davet ediyorum.
Amazon kadınlarını diyorsunuz İzmir'in.
Evet, evet, evet.
Evet. Bir soru geldi. Ayten Uçar. Özgün Başkan Karabağlar'da öğrencisi tarafından öldürülen Rabia öğretmen için şehit sayılması için imza kampanyası başlatmıştı.
Evet, evet, evet.
Ne oldu? Gelişme var mı der.
Var gelişme, 30 bin imza, zaten imza kampanyası, teşekkür ediyorum arkadaşımın titizliğinden dolayı.
Hı hı.
O imza kampanyasını başlatırken biz 30 bin imzada duracağımızı duyurmuştuk. Yani bir durma günü anons etmemiz gerekiyordu. 30 bin imzada duracağız diye söyledik. 24 Kasım Öğretmenler Günü'nde Rabia Sevilay Durkan öğretmenimizin imza kampanyası başlattık. Çok teşekkür ediyorum bu arada tüm ilçe kadın kollarımıza ve en az onlar kadar da fiilen kendisi hür iradesiyle apartmanlarda imza föyleri açıp da imzaları toplayıp getiren İzmirli kadınlara özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü çok büyük sayısı kadınlardan oluşuyor. 30 bin imza bir anda oldu. Ya yılbaşında bir baktık 30 bin imzayı bulmuşuz.
Evet.
Öyle de bir hızlı oldu olay.
Stand mı açtınız bunu? Nerelerde yaptınız?
Stand açtık, ilçe binalarımızın önünde açtık. Fakat bazı apartmanlarda biz ilçe binamızın önünde olmasına rağmen arkadaşlar kendileri binalarından imza toplayıp getirenler oldu. Yani ayrıca sayfalar çok hızlı eklendi. Bizim ilçede bir anda bitmesinin, bir anda 30 bini bulmamızın nedeni odur. Biz çünkü ilçe binasının önündeki stand üstünden sayıyorduk. İlçe binalarının önündeki, sadece metropoldeki merkezi ilçelerde açmıştık standı. Fakat evlerden de bir anda imza gelince hemen Ocak ayında doldu 30 bin imza. Teşekkür ediyorum buna aktif olarak katılan tüm İzmirlilere. İmzalarımızı da İzmir Milletvekilimiz kadın olan ve kendisi de bir eğitimci olan Birgül Ayman Güler'e yine basın önünde teslim ettik. Hatta Rabia öğretmenimizin annesi Pembe teyzeyle, kardeşi de yanımızdaydı teslim ettiğimiz sırada. O da çok iyi, Birgül hocamız da çok iyi bir vesileyle o hafta içinde meclis başkanımıza bir randevusu varmış. Dedi ben bu imzaları olduğu gibi götürürüm. Klasör klasör imzalar, yani hatırlarsınız belki o manzarayı.
Hı hı.
Bayağı böyle bir sürü klasör harflere göre sıraladık falan ilçeleri.
Evet.
Klasör klasör imzalar teslim ettik ve götürüp bununla ilgili bunun olması için çalışma başlatacağını söyledi. Şu anda o noktadan sonra bir gelişme, bize ulaşan bir gelişme yok. Ama teşekkür ediyorum. Bu konuda da özellikle bu soruyu soran arkadaşımdan istirham ediyorum. AKP'li vekiller geldiğinde bu soruyu mutlaka sorsun.
Evet.
Israrla sorsun. Çünkü çoğunluk bizde değil biliyorsunuz. Çoğunluk AKP'dedir arkadaşlarım.
Evet.
Biz imzayı topladık. Bu konudaki niyetimizi yaptık. Çalışmamızı yaptık. Teslim ettik. Bundan sonraki işi yapacak olan gerçekten kadına şiddete hayır diyorsa bu arkadaşlar yapacakları iş basittir. Direkt bunu kabul ederler. Bir sembolde bile olsa bir yerden bir çorbaya bir tuz atmış bulunurlar.
Evet.
Eğer samimilerse.
Evet.
Teşekkür ediyorum soru için.
Evet. Kadın oylarının durumunu nasıl buluyorsunuz? Değerlendiriyorsunuz? Gerçekten kadınlar oylarını özellikle büyük şehirlerden bahsetmeyeyim, değişik illerden ve kırsaldan bahsedeyim. Kadınlar oylarını özgürce kullanabiliyor mu sizce?
Evet, galiba kullanıyorlar. Şimdi ben bunu bu kadar rahat cevap veremeyebilirdim. Şimdi daha rahat cevap vereceğim. Salı günü biz keşkek günü yaptık Ödemiş'te. Keşkek günü yaptığım sırada da Ödemiş'e gitmişken dedik ki bir pazarda şöyle pazarcılarla bir halleşip dertleşelim, bir merhaba iyi pazarlar diyelim.
Evet.
Biraz erken gitmişiz çünkü. Bir sohbet edelim falan diye. O kadar hakimdiler ki gündeme, inanamazsınız yani. Hani şu İzmir'de 10 kadını çevirseniz yani 5'i bu kadar hakim olur gündeme. Müthiş hakimlerdi gündeme. Ve kırsal meseleye tam hakim, onu söyleyeyim ben size. Tamamen bilerek kullanıyor oylarını. Onların da hükümete yaptığı eleştirileri biraz sonra belki fırsat bulur konuşuruz. Şimdi başka bir gündem olduğu için şimdi o bölümü bozmak istemiyorum.
Evet. Evet.
Biraz sonra belki onlardan da bahsederim.
Evet. Peki siz bunlarla ilgili tamamıyla ilgili bu sorunun cevabı tamamıyla ilgili olamaz değil mi? Yani özgürce kullanamadığını düşündüğünüz zaman ne tür etkinliklerde, ne tür çalışmalarda bulunuyorsunuz?
Şimdi tabii eğitim çalışmalarımız çok fazla. Teşekkür ederim soruyu sorduğunuz için.
Hı hı.
Kadın kolları olarak göreve geldiğimizden beri ben önce il yönetimimizden başlayacağım anlatmayı izninizle. İl kadın kollarını tüm il bazında çok hazır bulduk. Herkes, önceki il başkanlarıma bir teşekkür etmek istiyorum. Kendi ekibimiz de birlikte seçildiğimiz arkadaşlarımız, il yönetimindeki olan arkadaşlarım da müthiş, müthiş hazırlardı göreve.
O zaman o hazırlardı kısmında şöyle bir şey yapalım. <clears throat> Affedersiniz. Kısa bir ara verelim.
Tamam.
Aradan sonra devam edelim. Evet sevgili izleyiciler, CHP İzmir İl Kadın Kolları Başkanı Özgün Utku'yla kaldığımız yerden kısa bir aradan sonra devam edeceğiz.
Tamam.